Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Manhunt oynayacağız. Bu videoları, hayır önceki videoları izlemişseniz eğer anlayacaksınız. Bu videoları aynı gün içerisinde çektim. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar. Enter'a basıyorum. Ve oyunun sesi çok. Ne diyor? Bu ne? Neyse, apply diyelim her neyse. Oyunu kaydetti. Ve başlıyor herhalde.
A few moments later.
Bu ne lan? Öğretici sanırım.
Holy fuck. That ain't supposed to happen.
I'll scout ahead, Danny. Get your head straight and follow me.
Head straight, follow you.
That's it, Danny. Listen to me and don't let these crazies spot you. Move into the shadow. They can't.
Biraz kıstım ama yine de işe yaramıyor. Aha! Ne oluyor lan? Senin var amına koyayım.
Yani arkadaş çok ısrar etti abi, ben de şey yapamadım. Stren, Stren, Stren. Stren. Efendim abi?
Lan!
If you make a noise, they'll hear you.
Senin var ya.
How are we gonna survive this if you can't sneak past a couple of whack jobs?
Nereye düştük lan biz? Aa! Dur, kurtaracağım seni. Dur. Kaç kaç, ne kurtarması? Burada mahkum yok.
We might need that syringe. This guy stands between you and freedom.
I don't want to hurt anybody.
If he sees you, he will kill you. Understand? Waste him.
But he's a nurse. He'll help me. This is insane.
Go on, try it. See how it feels to own a life. Well done.
I killed him. I feel sick.
Çok kolay oldu. Diyorum niye? <laughs> Dur lan. Sonunda sesi kısabildim arkadaşlar. Böyle gidelim. O ne? Sandalye geldi. İlerliyoruz. Adam öldü. Lan! Tekme atamıyor muyum ben? Atamıyorum. Koşalım.
You have to take this.
Wow, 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 wow. VS var. Hadi bakalım.
You don't have a choice.
Hadi bakalım. Come on.
You need a weapon. Get a syringe from the supplies office.
Burası mı? Yok, tamam. Tamam, ne yapacağız şimdi? Aç kapıyı, aç. Evet, şırıngayı aldık. Aa, bu adama saplayacağız.
Hide in the shadows. These guys are vicious, remember?
Bölgelerde saklandı. Saklanalım bakalım. Ne yapabileceğiz? Oh shit. Beni göremiyor şu an. Evet. Bir açamıyorum.
Adamı öldürdük. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Bir buton muton olması lazım. Allah Allah. Öldürmemem mi gerekiyordu acaba adama? Anahtar falan var mı üstünde? Buraya taşıdım bakalım. Allah Allah. Açılmıyor kapı.
Oscar, get your head straight and follow me.
Restart checkpoint diyelim.
Head straight, follow you.
That's it, Danny. Listen to me. Don't let these crazy move into the shadow. They can't see you in the darkness. If you make a noise, they'll hear.
Geçiyorum hızlı hızlı.
How are we gonna survive this if you can't sneak past a couple of whack jobs? Huh? We might need that syringe. This you and freedom.
Şırıngayı aldım.
I don't want to hurt anybody. I killed him. I feel sick.
Tamam. Şimdi burada kusuyorum. Niye kusuyorum bilmiyorum. Tekrar kustuk. Böyle gidelim. Lan!
You have to take this psycho down, Danny.
Lan!
Put some muscle into it. He's down. Now finish him.
Evet, tekrar aynı yere geldik. Bunu bir izleyelim bakalım.
Hide in the shadows. These guys are vicious, remember?
Gölgede kalacağız büyük ihtimal. Bakalım ne kadar süre kalacağız. Demin sabır edemedim. Bekleyelim. Arkadaşlar siz internetten izleyip bakabilirsiniz. Ben sadece oyunları tanıtmak istiyorum. Sizin oynayabileceğiniz oyunları. Yani internetten bakıp görevleri yapabilirsiniz takıldığınız yerlerde. İlla ki vardır videosu diye düşünüyorum. Evet, bekliyoruz. Ne kadar bekleyeceğim acaba, çok merak ediyorum. Ne yapıyor ya? Allah Allah. Bekleyelim. Onu öldürmem gerekiyor ama kapı açık değil. Kalem var orada. Kalem ne için? Başka bir şey var mı? Yok. Kalemle kapı açılmaz herhalde.
Yok amına.
Ha.
If that guy lives, we're dead. You taste that in your mouth? That's bloodthirst. Tastes good, don't it?
Evet, öldürdük bunu tekrar. Oradaki kalemle bir şey yapacağız büyük ihtimal. Open the door, press. Ya da şu kalemi de alalım. Bak mı kalem mi ne olduğu belli değil. Evet. Aa!
I've been waiting for this. I'll break that thick skull of yours. Call for the doctor, I dare you.
Niye kavga ediyorlar?
This is why I love my job.
Burası kilitli. Burayı açabiliyoruz mu?
I do for free. Nice night for a beatdown.
Asansör bu. Buralara bakalım.
Really, I'm doing you a favor.
Asansörle ineceğiz büyük ihtimal. İniyoruz.
İşkence yapıyorlar lan. Asansör dur. Ha tamam. Şöyle gidelim.
Hey, Mendez. You down?
Aha kanlı manlı üstü.
Mendez?
Aha.
Mendez!
I'd take it slowly if I were you. He spotted you!
Öldü. Tamam. Böyle gidelim. Başladığım yere geri mi döndüm ben? Evet.
Did I do something wrong?
Come back!
Kapı açılmıyor ya. Bu ne? Burada bir asansör daha var. Bu çalışmıyor mu? Bu çalışmıyor. Allah Allah. Böyle gidelim. Buradan gidelim bu sefer. Mouse'u algılamıyor bizi oyun.
You're gonna have to take a beating for this one!
Get away from...
We're gonna get you too, Lamb.
Lan ne oluyor?
It's for your own good. Call security! Psycho!
Evet indirdik.
Doğru ilerliyoruz sanırım ya. Çok korkutucu bir oyun değil ama. Herhalde ben bunları serbest bırakacağım. Bunu öldüreyim ya. Öldür, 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 öldür lan, öldür, öl, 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 öl. Sakin ol.
Sakin ol. Sakin ol.
Evet, kafasını parçaladım. Şöyle gidelim. Şunu da öldüreyim bari. Hı. Oklu. Delirmiş bunlar. Delirmiş bunlar. Kapıda ne var? O bıçak. Çekiç iyi ya. Ne? Buradan olmuş. Ölü.
One step at a time. Come on, Danny.
Kapıyı nasıl açacağız? Şimdi yukarı mı gitmem gerekiyor? Ha. Evet. Kötü. Kapıları kapatmam mı gerekiyor? Şeyi deniyoruz. <laughs> Doğruymuş. Eski bir oyun ama kasıyor fark ettiyseniz arkadaşlar. Bilgisayarım da çok kötü bir bilgisayar değil. Nedense kasıyor yine de, bilmiyorum. Yani hoşunuza gitti mi bilemem. Oynamak isterseniz indirip oynayabilirsiniz. Korku oyunu. Yani eski bir oyuna göre yine de idare eder. Hemen şunu öldürelim.
Hemen şunu öldürelim.
Off me!
Öldürelim. Öldürelim. Kafanı patlatacağım senin. Kafanı patlatacağım. Dur sen. Hangi tuşla değiştiriyoruz? Değiştiremiyoruz. Yok. Bıçak almak istemiştim, olmadı. Niye dönmüyor mouse? Heh. Oyun bozuk arkadaşlar. Evet.
So tired. I don't know if I'm asleep or awake. Violence is the... This place will...
Yumrukla öldürüyorum. Buraya geçelim.
Happy ending, I guess.
Oo.
I'm not that kind of girl. This freak's gonna find out how pissed I am and be working overtime. They mess with these freaks' brains, turn them into schizos.
Sessiz yürüme var mı yok mu diye kontrol ediyordum da.
This place gives me the...
Yok sanırım.
You know, we're missing the big game on TV.
Ne yapacağız şimdi? Fikrim yok. Evet. Açılan kapı da yok. Ben anlamadım bu oyunu ya.
Allah Allah. Aksiyonlu da değil oyun. Çok aksiyon yok, atraksiyon yok. Ya arkadaşlar öyle bir kere girip çıkmalık işte. Yani siz bilirsiniz. Benden bu kadar. Çok uzun olmasın video. Keseceğim zaten bazı yerlerini. Allah'a emanet olun. Siz yani kesilmiş olarak izlemiş olacaksınız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle diyorum. Eksafarlandınız. Bay bay.